iki bin dokuz model Albea bir dört benzinli aracımıza cruise kontrol, yani hız sabitleyici montajı yaptık. Kolumuzun yeri burası. Direksiyona çok yakın olması sebebiyle kullanımı gayet konforlu ve rahat. Yol testini yaptık. Herhangi bir problem yok. Stabil çalışıyor. bir dörtlerin hepsine yapılmaktadır. bir iki, bir üç ve bir altı motorlara da yapılıyor ama onlarda beyin desteği olmadığı için ayrıca bir beyin ekliyoruz. Bu sebeple maliyet artıyor ama içinde aynı zamanda gaz iyileştirici modül de var. Bu şekilde ama bir dört motorlara, e, daha uygun maliyete yapılabiliyor. Çünkü bu araçlarda beyin desteği var. Linea'daki bir dört motorlarla aynı motor olduğu için, e, Fiat bu motorlara cruise kontrol koymuş. Kolumuz ayrıca orijinal, e, P S A kolu. Çoğunlukla yan sanayi kollardan takıyorduk ama müşterimizin özel isteği üzerine bunun birazcık fiyat farkı var. E, ondan taktık. Hepsi garantili ama, e, bu servisten alınma bir ürün, yetkili servisten alınma bir ürün olduğu için dolayısıyla birazcık fiyatı fark ediyor. Aradaki fark da off, on, iki kademeli. Diğerlerinde üç kademeliydi. Cruise, e, ve limit var. Aynı zamanda kapatma, yani sıfır var. Ondan dolayı üç pozisyonlu. Bunda sadece on off yapıyorsunuz. Hızlandırma, yavaşlatma ve hafızadaki hıza geri çağırma. Bu şekilde araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Hız sabitleyicinin faydalarından da bahsedelim kapatmadan videoyu. Ee, en baştaki, yani en çok tercih edilen, te-, tercih edilme sebebi, e, konforlu bir sürüş sağlaması. Yani herkesin ayak sağlığı bir değil. Kimisinin ayağına, e, kramp girebiliyor, uyuşabiliyor sürekli gaza basmaktan. E, en büyük avantajı bana göre, e, güzel bir yolculuk yaptırmaya, e, sebep olmaz, olması. Yine uzun yolda yakıt tasarrufu da sağlıyor. Çünkü dalgalanma olmadığı için hızda ve devirde, e, ufak da olsa bir yakıt tasarrufu sağlıyor. Yine aracın değerini artırıyor. Yani şu Albea'larda özellikle belki çok az sayıda araçta hız sabitleme sistemi vardır. İster istemez, e, daha donanımlı bir araç olduğu için aracın da, e, fiyatını satarken etkileyecektir. Bu fiyat karşı taraftan istenebilir gerektiğinde. Bu şekilde montajlarımızın garantisi var. Herhangi bir zararı yok. Yararı var, zararı yok. Bazen araca zararı var mı diye müşterilerimiz soruyor. Kesinlikle hiçbir zararı yok. Biz zaten var olan sistemi tamamlıyoruz. E, kumanda takarak tamamlıyoruz. Zaten aracın, araçların altyapısı buna müsait. Biz sadece eksik olan parçaları tamamlayıp beyinden de açma işlemini yapıp Anahtar te- teslim bir şekilde, garantili bir şekilde montajımızı bitirip aracı, aracı teslim ediyoruz. Bu şekilde yaptırmak isteyenler ulaşabilir. Sabit yerimiz Karabük, Bolu, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Sakarya gibi illere e, araç yoğunluğuna göre e, mobil hizmet vermekteyiz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dileriz.